Herkese merhabalar. Ecem İnci ile Astrolojiye Dair kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 26 Nisan 2 Mayıs haftasında bizleri neler bekliyor ve 27 Nisan'da yaşayacağımız Akrep Dolunay'ının burçlara etkisi neler, bunlara değineceğiz. Evet, 26 Nisan haftasına başladığımız zaman pazartesi gününe Merkür ve Venüs kavuşumu ile başlıyoruz. Bu kavuşum Boğa burcunda olacak. Şunu söyleyebilirim, fikirsel anlamda ikna edemeyeceğiniz hiç kimse olmayacak pazartesi günü çevrenizde. Ne düşünüyorsanız, neyi hayal ediyorsanız, neyle ilgili bir şeyleri karşı tarafı ikna etmeye çalışıyorsanız bunların hepsini pazartesi günü çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki insanı ikna edebilme kapasiteniz gerçekten çok yüksek olacak. Düşündüğünüz şeyleri karşı tarafa çok güzel bir şekilde aktarabileceksiniz. Tabii pazartesi günü 19.18'de artık Ay Akrep Burcu'na geçiş yapmış olacak ve Dolunay'a doğru hazırlanmaya başlayacağız bu dönemde. 27 Nisan'da tabii ki bir Akrep Dolunay'ımız var. Aslında haftanın en önemli konusu da gerçekten bu Dolunay. Çünkü bu Dolunay bir süper aydan geliyor. Bu yüzden de bu ne demek? Ayın dünyaya en yakın olduğu konum demek. Yani en yakın olduğu konumda bir dolunay yaşıyoruz biz. Ve bu yüzden de tabii ki etkileri bir tık daha yüksek oluyor hepimiz için. Tabii bu durumda güneşin karşısında, yani güneşin yanında Uranüs'ün, Merkür'ün, Venüs'ün de olması, Uranüs'ün doğal afetleri tetikleyen bir yapısı da olmasından dolayı maalesef bu hafta doğal afetler pek çok gündemimiz olabilir. Özellikle depremler konusunda dikkatli olmak gerekir. Toprakta olduğu için burçların hepsi toprak kaymaları, yanardağ faaliyetlerinde hareketlenmeler, bunların hepsini destekler ama en çok burada depremler konusunda dikkatli olmamız gerekiyor. Tabii ki biz bunları söyledik diye evet kesin deprem olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta bunu hani kesinliğini yani jeofizik mühendisleri dahi bilemez. Yani biz kesin olacak diye bir şey demiyoruz. Sadece öngörülerimizi söylüyoruz. Lütfen siz hani bu şekilde alıp kabul edin. Bizim bu söylediklerimizin hepsi birer öngörü. Biz astrolog olarak gökyüzünde neyi görüyorsak bunların hepsini size aktarmaya çalışıyoruz. Yani yapmaya çalıştığımız tek şey bu aslında. Daha sonrasında bu dolunay akrepte olacağı için aslında akrep deyince akla gelen şey tabii ki bankalar, krediler, vergiler, sigorta şirketleri, bunların hepsiyle ilgili yeni düzenlemeler gelecek. Bankalar çok gündemde olacak. Bankalarla ilgili çok fazla düzenlemeler gelecek. Belki çarpıcı açıklamalar bile duyabiliriz bu 10 günlük süreçte. Tamamen bizim de odak noktamız bu tarafta olacak. Akrep olması aslında bizim için de bir değişim ve dönüşüm içinde olduğumuzu temsil ediyor ve gösteriyor. Akrep aslında bir anka kuşunu temsil eder ve küllerinden yeniden doğmayı ifade eder. Bizler de bu süreçte aslında belki küllerimizden doğacağız.
Belki yeni arkadaşlık gruplarına gireceğiz, yeni insanlarla tanışacağız, kendimize yeni hobiler edineceğiz. Hayata bakış açımızı değiştireceğiz aslında bu dönemde. O yüzden hepimiz için çok farklı bir dolunay olacak diyebilirim. Tabii ki bu dolunay hani Türkiye'de nasıl bir etkisi olacak dersek, dolunay Akrep dolunayı ve Akrebin gezegeni Mars Yengeç burcunda. Türkiye'nin de yükseleni Yengeç olduğu için aslında burada halkla ilgili güvenlik sorunları yaşanabilir. Burada biraz bizler de bunlardan korkabiliriz. Güvenlikle ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir maalesef. Burada biraz dikkatli olmakta fayda var. Mars demek zaten askeriye demek, donanma demek. Bunları ben hep söyledim. Çünkü Koç'un gezegeni de, yani Koç yeni ayında da Koç'un gezegeni de Mars olduğu için aslında Nisan'ın başından itibaren askeri ve donanmayla ilgili sürekli bir şeylerin olacağını söylemiştim ve zaten yavaş yavaş da bunlar olmaya başladı eğer takip ediyorsanız. Ve bu süreçte aslında bu şekilde devam edecek diyebilirim. Tabii ki Türkiye haritasını oturtturduğumuz zaman Dolunay'ın anlık haritasının Güneş'le bir kavuşumu var. Bu da liderleri temsil ediyor. Liderler çok gündemde olacak. Devlet okulları ile ilgili, işte sporla ilgili, sanatla ilgili, borsayla ilgili, sanatçılarla ilgili pek çok gündem olabilir. Bunlarla ilgili pek çok yeni düzenleme gelebilir. Covid ile ilgili yetersiz kaldığımız düşünülüp hani daha önce de söylemiştim, daha bir tık yukarı kararlar alınabilir. Bunları tabii ki hep beraber yaşayıp göreceğiz. Dediğim gibi bunların hepsi birer öngörü. Daha sonrasında tabii ki 11. evle 5. ev hani birbirine temas ettiği için ve boğa akrep aksında olduğu için bu süreçte biraz daha hassasiyetimiz artacak. Ne konuda? Hastalıklar konusunda. Akrep kadın hastalıklarını, işte üreme organlarını, cinsel organları bunları temsil ettiği için bu konularda biraz daha hassaslaşacağız. Lütfen buralarda biraz daha kendimize dikkat edelim. Boğa tabii ki boğazlarımızı, işte ciğerlerimizi, nefes alma, solunum yollarını ifade ettiği için lütfen bu dönemde Covid ile ilgili konularda da dikkatli olmanızda fayda var diyebilirim. Lütfen bunlara dikkat edelim. Daha sonrasında bunun dışında bu hafta içerisinde tabii ki ben gene günlük paylaşımlarımı sizlere yapacağım ama en önemli konulardan başka hani ne var dersek şöyle bakıyorum. 30 Nisan'da Güneş-Uranüs kavuşumu yapacağız. Bu da hiç Aklımızda fikrimizde olmayan şeyleri pat diye önümüze getirecek. Bu kavuşum da önemli. 30'u da çok önemli bir tarih. Bunu da lütfen not edin. 29'unda güzel bir açı var. Ay ile Satürn'ün güzel bir sekstil açısı var. Böyle otorite figürlerinden destek alacağımız bir gün. Güzel görüşmelerin, anlaşmaların yapılabileceği bir gün. 29'unda bu anlamda not edebilirsiniz kendinize. Ve ben şu an haftanın hani genel değerlendirmesinden hani Dolunay'da kısa, zaten Dolunay'la ilgili bir yazı yazmıştım. Hani bunu profilimden de okuyabilirsiniz Instagram'dan. Ama burçlara değinmemiştim. Yani burçlara etkisi nasıl olacak diye ve bunlara kısa kısa değineceğim şimdi. Bakalım Dolunay'ın burçlara etkisi neler olacakmış. Evet, Koç ve yükselen koçlarla başlayacak olursak. Koçlar, bu dolunay sizin pasif gelirler alanınızda oluyor. Yani bankalar, sigortalar, vergi daireleri, eğer ki bir şirketiniz varsa şirketinizin vergisel işlemleriyle ilgilenebilirsiniz, sigorta işlemleriyle ilgilenebilirsiniz. Evliyseniz ve eşiniz çalışıyorsa eşinizin gelirleriyle ilgili bir artış söz konusu olabilir. İşinizden alacağınız prim, ikramiye, yani yan gelirlerinizle beklenmedik bir süreciniz varsa bunlar sonuçlanabilir. Burada bir gelir artışı sağlayabilirsiniz beklemediğiniz bir şekilde. Hani bu tarafta bir hareketlenme olacak ve siz bu süreçte tamamen bunlarla meşgul olacaksınız. Bunlar sizin daha çok gündeminizde olacak konular. Boğalar ise bu dönemi biraz daha böyle partnerleriyle geçirmek isteyecekler. Belki kendilerini onların yanında daha güvende hissedecekler. Kendileriyle ilgilenebilirler. Aniden kendi yani dış görünüşünü değiştirme kararı alabilirler. Saçlarını kestirebilirler, boyatabilirler veya bir estetik ameliyatı olmaya karar verebilirler. Tabii bunları yaparken partnerinden de ilgi bekleyecekler. Çünkü aslında her şeyi partnerleriyle ortak olarak yapmak istiyorlar. Bu dönemde tamamen partnerleriyle beraber olmak istiyorlar. Tabii burada şunu da hani işle ilgili de değinecek olursak, hani sizin çalıştığınız yerde sizin iş ortağınız ve partneriniz olduğu için iş ortaklığınızla ilgili süreçlerde veya çalıştığınız yerdeki ilgili süreçlerde de size çok fazla sorumluluklar binebilir. Bunlara dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Sevgili ikizler, sizi ben burada biraz sağlık konusunda uyaracağım. Sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük rutininize dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bazı değişikliklere gidebilirsiniz. Belki günlük çalışma saatleriniz değişebilir. Belki vardiya sisteminiz değişebilir. Hani yanınızda çalıştığınız iş arkadaşlarınız değişebilir ya da siz belki farklı bir departmana geçiş yapabilirsiniz. Burada bu 10 günlük 15 günlük süreçte tamamen bu konularla ilgileneceksiniz. Ve hani bu konular sizin gündeminizi oluşturacak. Ama lütfen hastalıklar kısmında biraz daha dikkatli olmanıza fayda var diyebilirim.
Sevgili yengeçler, sizler biraz daha çocuklarınızla ilgileneceksiniz, onlarla vakit geçireceksiniz, arkadaş gruplarınızla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Hani yeni ortamlara girebilirsiniz hiç beklemediğiniz bir şekilde. Yatırım yapmak istiyorsanız hani bu konulara kafa yorabilirsiniz ama bu dönem yatırım için biraz riskli. Lütfen o yüzden dikkat etmenizde fayda var. Çünkü zaten Uranüs, Güneş, hani Merkür, hani orada bir toplanma var Boğa burcunda, zaten bu para piyasalarını çok tetikliyor. Hep kripto paralarla ilgili de bazı sıkıntılar olacak demiştim ben daha öncesinde ve bunların hepsi çıkıyor gördüğünüz gibi hani. O yüzden bu kripto paralarda falan yatırım yaparken, borsada işlem yaparken lütfen temkinli ve dikkatli olun. Özellikle yengeçler derken bu tüm burçlar için geçerli arkadaşlar. Yatırım konularında dikkatli olun. Çünkü bu dönem aslında hepimiz için ani kararlar vereceğimiz bir dönem değil. Bu yüzden kararlarınızı biraz sorgulamanızda fayda var diyebilirim. Sevgili aslanlar, sizler biraz daha böyle ailenizle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Ailesel konularla ilgilenmeniz gerekebilir. Ev değiştirmek istiyorsanız, ev değişim süreçleriniz varsa bunlarla ilgilenmeniz gerekebilir. İşinizden dolayı belki ailenize vakit ayıramayacağınız dönemler olabilir. Bu yüzden biraz serzenişte olabilirsiniz. Daha çok işinize yoğunlaşmak durumunda kalabilirsiniz. O yüzden de bir iş bir aile arasında böyle gidip geleceğiniz bir süreç sizi bekliyor diyebilirim. Sevgili Başaklar, sizler ise eğitim, öğretim, ticaret konularında tamamen böyle aktif olacağınız bir dönem olacak. Eğer ki e-ticaretle ilgileniyorsanız, Instagram, Twitter buralarda hani bir şeyler yürütüyorsanız buralar daha çok gündeminizde olacak. Kısa kısa böyle seyahatlere, anlık seyahatlere çıkabilirsiniz hiç aklınızda olmayan veya farklı kültürden insanlarla tanışabilirsiniz. Onlar sizin ticaretinizde size yön gösterebilir. Belki size bir profil oluşturabilir. Bu konularda biraz daha ticari konularda atak olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Sevgili teraziler ise bunu para hanelerinde yaşıyorlar. Beklemediğiniz bir para elinize ulaşabilir sevgili teraziler. Uzun zamandır almaya çalıştığınız ama bir türlü alamadığınız bir paranız varsa bu elinize geçebilir. Biraz daha böyle parayı değerlendireceğiniz, yani eşinizle belki ortak gelirinizi değerlendireceğiniz, neyi nasıl yönetebiliriz, neyi nasıl yönlendirebiliriz diyeceğiniz bir dönemden geçeceksiniz. Yani bu 10 günlük süreçte aslında sizin için gelir gider tablosunu oluşturacağınız, bunlarla ilgili motivasyon harcayacağınız bir dönem olacak sevgili teraziler.
Sevgili akrepler ise tamamen kendi içlerine dönecekleri. Zaten bu dolunay sizde yaşandığı için siz aslında bu dolunayda kendinizi tamamen değiştireceksiniz. Kendinizi yeniden keşfedeceksiniz. Değer yargılarınızı gözden geçireceksiniz. Kimlere ne kadar değer gösterdiğinizi, değer verdiğinizi sorgulayacaksınız. Belki hayatınızdan çok fazla insan çıkartacaksınız ve küçük bir kesimle hayatınıza devam edeceksiniz. Dış görünüşünüzü, imajınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Ve bunlar için de hiç beklemedik bir anda para harcamalarında bulunabilirsiniz. Burada biraz dikkat edin çünkü orada zaten Uranüs ve Venüs'ün Boğa burcunda olması beklenmedik para harcamalarını gündeme getirdiği için hani sırf can sıkıntısından bile para harcayacak konuma gelebilirsiniz. Bu yüzden yaptığınız harcamalarda gerçekten yapmam gerekiyor mu diye düşünüp öyle hani faaliyete geçmenizde, harekete geçmenizde fayda var diyebilirim. Sevgili yaylar bu dönemde tamamen içlerine kapanacakları, biraz inzivaya çekileceklerini, kendilerini değerlendirecekleri bir döneme geçecekler. Veya iş ortamında belki çok fazla kapalı alanlarda çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Hani sürekli kendinizi kapatıp hani bir odanın içerisinde belki saatlerce hiç kalkmadan çalışmak durumunda kalabilirsiniz. Tamamen böyle biraz daha kendinizle baş başa kalacağınız bir dönemden geçiyorsunuz. Sizin de biraz sağlık konularına dikkat etmenizde fayda var. Biraz daha bu dönemde hassaslaşabilirsiniz. Bağışıklığınızı kuvvetli tutun derim. Sevgili oğlaklar yeni ortamlara girebilirler, yeni projeler içerisinde kendilerini bulabilirler, uzun vadeli planlarında değişiklikler yapabilirler. Bunları yaparken lütfen aslında sevgili oğlaklarda bir uzun vadeli plan demek eşittir oğlak demek. Çünkü onlar çok plancılar. Ama bu dönemde uzun vadeli planlar çok kuramadığımız için, hani kursak da bazen uygulayamadığımız için şartlardan dolayı benim size önerim burada küçük küçük planlar kurup bunları hani gündeme getirmek, bunları harekete geçirmek ve bunları olgunlaştırabilmek çok önemli. Bu yüzden lütfen uzun vadeli planlar kurup kendinizi yıpratmayın. Daha kısa vadeli, atıyorum bir aylık, 15 günlük planlar kurup kendinizi burada rahatlatın. Tamamen burada farklı ortamlara girerek, farklı gruplara katılarak neler yapabilirim? Çevremi nasıl daha fazla genişletebilirim? Nasıl kariyerimle ben buradayım diyebilirim? İnsanlar beni nasıl insanlara kendimi tanıtabilirim diye çaba vereceğiniz bir döneme gireceksiniz. Sevgili kovalar bunu kariyer evlerinde yaşayacaklar. Bu dönemde iş değişiklikleri yapabilirler, iş başvurularında bulunabilirler. Eğer ki bir terfi bekliyorlarsa bu terfi gelebilir, terfi edebilirler. Yani adınızdan söz ettireceksiniz sevgili kovalar. Herkes evet burada diyecek, evet bu yaptı, evet bu başardı diyecek. Kendiniz daha fazla ön planda olacaksınız, daha fazla göz önünde olacaksınız. Herkes kafasını kaldırdığında sizi orada görecek. Lütfen bu 10-15 günlük süreci çok iyi değerlendirin derim. Bu sizler için bir fırsat çünkü.
Sevgili balıklar ise uzun seyahatler gündeme gelebilir. Seyahatlere çıkabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerde çalışabilirsiniz. İthalat, ihracat yapıyorsanız buralarda prosedürlere lütfen dikkat edin. Hiç beklemediğiniz bir böyle yazışmalar, prosedürlerde aksilikler çıkabilir. Eğer iş arıyorsanız yabancı ortaklı sermayeli firmalarda iş bulma şansınız olabilir bu dönemde. Aynı şekilde sizlerin de internetten yürüttüğünüz, sanal ortamlardan yürüttüğünüz işleriniz varsa bunlar sizin gündeminizi oluşturabilir. Yakın çevrenizle ilgilenebilirsiniz veya eşinizin ailesiyle ilgilenebilirsiniz. Eşinizin ailesinden gelecek haberlerle hani ilgilenip veya onlara yardımcı olmanız gereken bir dönemden geçebilirsiniz. Hepimiz için güzel bir dolunay olsun. Biraz zor. Nisan ayı aslında genel olarak zordu ama inanın Nisan ayının en zor haftasına giriş yapıyoruz. Bu yüzden lütfen her konuda dikkatli, her konuda tedbirli olmakta fayda var diyorum. Kolay bir hafta bizi beklemiyor ama bizler neyin üstesinden geldik, bunun da üstesinden geliriz diyorum. İnşallah bu haftayı bitirir, çok güzel bir Mayıs ayına giriş yaparız. Tabii ki Mayıs'ta da zorlu böyle ay tutulmalarımız falan olsa da Nisan kadar bizi zorlayacağını düşünmüyorum. Bir şeyler daha da böyle yerine oturacaktır diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Bu videoların devamlılığı için. Sevdiklerinize, eşinize, dostunuza tavsiye edip onların da abone olmasını sağlarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.